Bugün kendine değer vermeye başlamanın 3 adımını paylaşacağım. Ben kendimi önemsemeye ve kendime değer vermeye 7 yıl kadar önce başladım. Öncesinde farkında bile değildim. Çok yoğundum. Hiçbir şeye yetişemiyordum. Hiç vaktim yoktu. Tanıdık geldi mi? Ama başkaları için yaşıyormuşum. O tempoda ben yoktum. Kimseye hayır diyemiyordum. Herkes beni sevsin diye çırpınıyordum. Özgüvenim yerlerde sürünüyordu. Ve onu da bütün bu süreçlerde anladım. Ama yalnız değilmişim. Koçluk yaptığım neredeyse herkes de kendi değerini bilememe durumuyla karşılaşıyorum. Yani sende de varsa sen de yalnız değilsin. Öncelikle şunu duy ve hisset lütfen. En azından bir an için. Ne olursa olsun sen çok değerlisin. Senden bir tane daha yok. Seni değersizleştiren kimseye, hiçbir şeye de ihtiyacın yok. Ama önce sen kendine değer vereceksin. Yoksa ezilen, itilen olmaya ve böyle hissetmeye devam edersin. Çünkü kendine verdiğin değer kadar değer görürsün. Peki kendine değer verip vermediğini nasıl anlayacaksın? Bir de buna bakalım. Sürekli başkalarını mutlu etmeye çalışıyorsan, kendini sürekli başkalarıyla kıyaslıyorsan, başkalarının sana kötü davranmasına, seni dışlamasına, umursamamasına izin veriyorsan, kararlarını sürekli sorguluyorsan ve emin olamıyorsan, kendine sürekli negatif konuşuyorsan, kendi ihtiyaçlarını ve isteklerini sürekli erteliyorsan ve hak etmediğini düşünüyorsan, kendine bakmıyorsan, kendini anlamsızca yemeğe sarılmış ve sana zarar veren şeyleri tüketiyorken buluyorsan kendine değer vermiyorsundur. O yüzden önce kendine inan. Gücünü, kim olduğunu, ne olduğunu, istersen neleri başarabileceğini fark et. Bunun için neler yapacaksın? Son olarak da onları paylaşayım. Önce bir, kendine sevdiğin bir arkadaşınmış gibi yaklaş her durumda. Kendine nasılsın diye sor. Gelen cevabı duy. Her ne olursa olsun şefkatle yaklaş. Sevgi ver kendine. 2. Kendi mutluluğun ve zihinsel sağlığın için düşüncelerini fark etmeye başla. Daha önce verdiğim farkındalık meditasyonunu her gün yap. Ve 3. Kendine söylediğin olumsuz cümleler için farkındalık defterini kullan ve fark ettiğin her düşünceyi oraya yaz. Ve ona gülümseyerek yaklaş. Kendine söylediklerin için kızmak yerine o düşüncenin yerine olumlu bir cümle düşün. Bu düşünceler zihnimde benim yarattığım senaryolar. Ben daha iyisini hak ediyorum. Çünkü ben değerliyim, kendimi seviyorum de.
Öz şefkat en önemli becerilerden birisi ve bir sonraki videomuzun da konusu. Bir de lütfen unutma, mükemmel olmak zorunda değilsin. Senin de zaafların, zayıflıkların var. Hepimizin var. Kabul et onları. Sevgiyle sarıl onlara. Onları da değiştirip dönüştürebilirsin. Kendin olduğun gibi kabul etmeye başla. Ve bir dahaki videoya kadar sevgiyle kal.